Evet, bugün etkinlik var. Neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Evet başkanım, Yeşil Doğa Derneğimizin düzenlediği temiz bir doğa, temiz bir dünya, temiz bir Türkiye, temiz bir Aksaray için bilinçli, farkındalık oluşturacak bir faaliyet oluyor. Öğrencilerimiz de bu konuda iştirak etmiş olması çok daha güzel olmuş. Ben bu işin inşallah herkes tarafından bilinçli olarak uygulanır. Herkes kendi ferdi olarak, ihtiyari olarak Yeşil Doğa Derneği'nin bir üyesidir diyorum ben. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gel, bekle. Bekle. Poşeti alan geçsin yavrum. Aralara geçelim. Poşeti alan geçsin. Bekle siz gençler. Bekle, az bekle.
Müdürlük olunca bu işler size kalıyor.
Öyle tabii ki. Geç. Biraz daha gidelim şu tarafa. Şu alana geçelim. Geç oğlum gel.
Ben bunlara yardım edeyim.
Kızlar buraya gel.
Sizin torbalarınızı alın.
Gel gel. Gel kızlar siz gel. Siz de gel bakayım gel.
Matematik sorusu var kağıtlarda. Biz de çocuklarınkine toplayalım koyalım. Ama burada hiç kağıt kalmayacak ha, ona göre.
Siz toplamayacaksınız. Arkadaşlar siz açacaksınız, beşler içine koyacak.
Hazır hazır, gönder gönder.
Hadi bakalım çöpleri topluyoruz şeye.
Size kolay